Evet sevgili Otomak izleyicileri, bu videomuzda sizler için seçtiğimiz test otomobilimiz yeni Citroen C3. Citroen'in B segmentindeki temsilcisi C3 bildiğiniz gibi çok yakın bir zamanda yepyeni nesliyle yollara çıktı. Biz de bu hafta sizlerle bu otomobili incelemeye karar verdik. İsterseniz otomobilimizi incelemeye dış tasarımından başlayalım. Dış tasarımına şöyle genel olarak bir baktığımız zaman Citroen'in ürün gamındaki bir başka model Kaktüs'e çok benzediğini veya benzerlikleri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ön taraftan bakacak olursak çift parçalı bir far grubu kullanılmış, tıpkı Kaktüs'te olduğu gibi. Izgara oldukça ince bir şekilde tasarlanmış ve logo ile bütünleştirilmiş. Yani aslında logo ızgaranın içine gömülmemiş. Aslında bir başka deyimle logo bir ızgara haline geliyor. C3'ün yan tarafına geçtiğimizde kişiselleştirme özelliklerini daha net bir şekilde görebiliyoruz. Tavan rengi ve gövde rengi farklı olarak tercih edilebiliyor Citroen C3 satın alınırken. Yaklaşık 30'un üstünde kombinasyona ulaşabiliyorsunuz farklı renklerle. Ve ayrıca C sütunun üzerinde tavanla birleştiği kısımda çok farklı bir detay kullanılmış. Yani iki farklı rengi birleştirmek adına, otomobilin gövde rengi ve tavan rengini birleştirmek adına. Bu da oldukça şık duruyor. Hemen yan kapıların üzerinde yine tıpkı Kaktüs'te olduğu gibi airbump'lara yer verilmiş. Fakat bu airbump'lar biraz daha farklı bir forma sahip bu sefer. Daha sade olarak tasarlanmış. Ama oldukça şık duruyor. Şu airbump olayını bir daha bir gözden geçirecek olursak bu airbump'lar hem görsel anlamda otomobile güzel bir görüntü katıyor. Onun dışında da yaklaşık 5 kilometre, 5-6 kilometreye kadar olacak ufak dokunma dediğimiz kazalarda ise otomobili korumaya yarıyor. İçerideki bir hava tabanı sayesinde bu tip dokunmalarda ve ufak kazalarda ise otomobili bir parça koruyor. Onun dışında da bahsettiğim gibi de görselliğe de bir katkısı oluyor. Otomobilimizin arkasına baktığımızda ise oldukça sempatik bir tasarım olduğunu görüyoruz. Oval olarak tasarlanmış stop grubuyla sanki gülen bir yüzü andırıyor aslında C3. C3'ün aslında bu yeni nesliyle birlikte boyutlarının büyüdüğünü rahatlıkla fark edebiliyorsunuz. Eski nesline oranla oldukça büyümüş. Tabii bu iç mekan ferahlığı konusunda da otomobile olumlu katkıda bulunmuş. Yani aslında bu otomobil B segmenti bir otomobil ama B plus olarak da konumlandırılabilir.
Şimdi otomobilimizin iç kısmından biraz bahsedelim. Öncelikle oldukça eğlenceli ve bahsettiğimiz gibi böyle daha önceki iddialı bir tasarımı olan kaktüse benzeyen bir iç tasarım var. Kokpitte de bunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Dışarıdaki air bump detaylarının, o air bump'ların dikdörtgen ve köşeleri yuvarlatılmış formunun iç mekanda da farklı farklı yerlerde kullanıldığını ve bu formun uygulandığını görebiliyoruz. Mesela orta konsoldaki ızgaraların içerisinde ve kapıların içerisinde bu formu bol bol kullanmış tasarımcılar. Onun dışında kokpitte piyano black malzemeler kullanılmış ve mat gri parçalar da bazı yerlerde kullanılmış. Düz bir tasarım var. Yani ön kokpitin böyle yatay ama düz bir görüntüsü var camın üzerinde. Oldukça da geniş bir alan gibi, yani bir derinlik hissiyatı sağlanmış bu şekilde. Malzeme kalitesinin açıkçası biraz sert olduğunu söyleyeyim. Yani plastik kalitesi biraz sert bu üst kısımlarda kullanılan. Yine orta konsolda şık bir multimedya ekranı yer alıyor. Bu multimedya ekranının içeriğini kontrol ettiğimizde PSA grubunun diğer otomobillerinde de kullanılan bir sistem aslında, benzer bir sistem. Dış tasarımından bahsederken söylediğim gibi C3'te kişiselleştirme seçenekleri bol bol bulunuyor. Otomobilimiz mesela iç mekanında bu multimedya ekranının içerisindeki bazı detaylar sarı olarak belirlenmiş. Bu aynı zamanda koltuklarımızın dikişleriyle de aynı renk olarak tasarlanmış. Biraz gösterge panelinden ve direksiyonundan bahsedelim C3'ün. Gösterge paneli oldukça şık ama sade bir gösterge paneli var. Analog olarak tasarlanmış. Ortasında bir kısım var, dijital bir kısım. Buradan otomobille ilgili işte tüketim değerleri gibi bir takım anlık verilere ulaşabiliyorsunuz. Direksiyon simidi de 3 kollu. Oldukça sportif bir direksiyon simidi ve üzerinde bu multimedya ekranının ayarlarını değiştirebileceğiniz ve ses sisteminin ayarlarına ulaşabileceğiniz tuşlar yerleştirilmiş. Orta konsolun biraz altına geçtiğimiz zaman C3'te çok fazla bir tuş kirliliği olmadığını rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. 5 tane tuş bulunuyor burada aslında. Bir tanesi ses açıp kapama butonu, bir tanesi ön cam rezistansı, bir tanesi arka cam rezistansı, dörtlü flaşörler ve kapı kilitleme düğmesi. Otomobilimizin tabii ön camında bir rezistans sistemi yok ama ön cam buğulandığı takdirde havalandırma sistemi bütün ayarlarını onu hızlı bir şekilde açmak için uygulayacak bir buton bu aslında. Tabii aslında buradaki bütün havalandırma sistemi ile ilgili ayarlar bu multimedya ekranının içerisine yerleştirilmiş. Ama bu tip düğme, yani bu aşağıda kullanılan 4 düğme aslında daha çok hayati ve anında hızlı bir şekilde ulaşılması gereken düğmeler olarak seçilmiş. Bahsettiğim gibi boyutlardaki büyüklükten dolayı iç mekanda ciddi bir ferahlık var. Hem arka tarafta hem ön tarafta baş, diz ve omuz mesafeleri oldukça geniş. Yani bir B segmenti otomobilden çok daha çok neredeyse bir C segmenti otomobile yaklaşmış Citroen C3'ün iç mekanı.
Bir farklı detay da Citroen C3'te bu öndeki kapı kollarında gözüküyor. Sanki çantaların böyle tutma kolları gibi çok farklı ve oldukça şık bir kapı kolu tasarımı var C3'ün. Test otomobilimiz geniş bir panoramik cam tavana sahip. Şu anda siz de görebiliyorsunuz. O kadar büyük ki bu panoramik cam tavan, sanki üstü açık bir otomobille yolculuk yapıyormuş gibiyim. Ve bunu tek bir el hareketiyle şöyle arkadan öne doğru çekerek iki kademeli olarak bir ve ikinci kademeli olarak da kapatabiliyorsunuz. Ya da dilediğiniz takdirde bunu geriye doğru birazcık zorlanarak ama tek başınıza rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz. Bu multimedya ekranından biraz bahsetmiştik. Multimedya ekranının içeriğinden bahsedelim. Bu otomobilin ayarlarını değiştirebileceğiniz bir menü var. Onun dışında burada ses sistemini ve havalandırma sistemini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Otomobilimizde, yani bizim test otomobilimizde bir navigasyon sistemi yer almıyor. Aslında şöyle söyleyeyim, firma yetkilileri lansman döneminde, biz lansmanına da katılmıştık bu otomobilin. Orada da bahsetmişti. Citroen C3'te navigasyon sistemi opsiyonel olarak da satın alınamayacak. Bunun da bir amacı var. Aslında çok da doğru bence. Apple CarPlay özelliğiyle telefonunuzu otomobilinize direkt olarak bağlayabiliyorsunuz. Zaten böyle bir bağlandığı zaman, telefonunuzu direkt buraya aktardığınız zaman navigasyon sisteminde buradan yararlanabiliyorsunuz. Otomobil kullanıcılarının da birçoğundan duyduğum ve kendim de tecrübe ettiğim kadarıyla otomobillerin üzerindeki navigasyon sistemini zaten çok fazla kullanmıyoruz. Aslında daha çok telefonlarımız üzerindeki navigasyon sistemlerini tercih ediyoruz. Dolayısıyla da bence yerinde bir karar olmuş bu Citroen'in bu uygulaması. Test otomobilimizin birazcık teknolojik ve sürüş özelliklerinden de bahsedelim. Bir start and stop sistemi var. Park yardımı var. Yani park sensörleri yer alıyor arka tarafında. Onun dışında bir şerit takip asistanı bulunuyor. Bu bir uyarı sağlıyor size şerit dışına çıktığınız zaman. Bu sistemi de sol taraftaki bu buton sayesinde devreye alabiliyor veya devre dışı bırakabiliyorsunuz. Citroen C3'ün belki de en çarpıcı özelliğini en sona sakladım. Onu size anlatmaya geldi sıra. Otomobil dünyasında ilk kez kullanılan bir teknoloji ve özellik bu diyebiliriz. C3 ile beraber karşımıza çıktı. Ortadaki dikiz aynasının arkasında bir kamera sistemi yer alıyor. Connected Cam denen bu sistem sayesinde otomobilinizle yolculuk yaptığınızda bu güzel anılarınızı fotoğraflayabiliyor veya video kaydı oluşturabiliyorsunuz. Bu sayede ileride bir anı olarak bunları kullanabiliyorsunuz. Oldukça eğlenceli bir özellik. Tabii bu eğlenceli özelliğin bir de şöyle bir faydalı yanı daha var. Kaza anını da önceden fark ediyor ve bunu da bir kayıt halinde tutabiliyor. Aslında bu <clears throat> bir otomobilin, yani C3'ün bir kara kutusu bu sisteme diyebiliriz.
Allah korusun kimsenin başına gelmesini istemediğimiz bir kaza anında bu kayıtları saklayıp bir delil olarak da kullanabiliyorsunuz. Bir takım anlaşmazlıklar çıkabiliyor bu kaza anlarında. Bunları delil olarak da kullanıp trafiğe de verebiliyorsunuz. Tabii kara kutu dedik ama çok da hani öyle otomobilin gizli bir yerinde kayıtçısı değil. Oldukça ön tarafta rahatlıkla zarar alabilecek bir bölgede. Ama bahsettiğim gibi oldukça eğlenceli ve kullanması da oldukça keyifli. Kameranın birazcık teknik özelliklerinden bahsedecek olursak, buraya yerleştirilmiş kameranın. Biz biraz kayıt yaptık. Açıkçası video kaydı, video kalitesi oldukça yüksek. Bayağı Full HD çözünürlükte ve iyi kayıt yapan bir kameraya sahip. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Otomobilimizin teknik özelliklerine gelmeden önce bagaj hacminden de kısaca bahsetmek istiyorum. 300 litrelik bir bagaj hacmi var. Oldukça iyi bir bagaj hacmine sahip C3. Neredeyse C segmenti bir otomobile yaklaşmış bagaj hacmi diyebiliriz. Şimdi kısaca teknik özelliklerinden bahsedelim. Bu otomobilin ayrıca benzinli ve otomatik bir versiyonu daha var ama biz şu anda manuel şanzımanlı bir versiyonunu kullanıyoruz. Otomobilimiz 1.6 litre hacminde 100 beygir güç ve 254 Nm tork üretiyor. 5 ileri manuel bir şanzımanla kombine edilmiş. Açıkçası bu 5 ileri manuel şanzıman bize biraz yetersiz geldi. Özellikle yüksek otobanda, yüksek hızlarda seyrederken bir 6. vites istiyor bu otomobil. Ama marka yetkilileri de bu tip bir tercihte bulunmuşlar. Aslında bir 6 ileri şanzıman da yeni C3'e yakışırdı. Genelde Türkiye'de dizel otomatik otomobiller daha çok tercih ediliyor. Ancak Citroen C3'ün dizel otomatik bir versiyonu yok. Benzinli otomatik bir versiyonu var ve dizel manuel şanzımanlı bir versiyonu var. Biz de şu anda onu kullanıyoruz. Evet, manuel şanzıman İstanbul gibi metropolde ve sıkışık trafikte kullanmak biraz yorucu olabiliyor. Fakat bu bahsettiğim gibi ön taraftaki gösterge panelinin ortasında bir dijital bir ekran var demiştim. Otomobille ilgili anlık tüketim verilerini görebileceğiniz. Burada bu otomobili kullanırken özellikle düz zeminde, yani yokuş aşağı iniş eğim olmayan yerlerde bile yakıt tüketiminin 3 litrelere hatta 2 litrelere düştüğünü görünce ben açıkçası oldukça motive olduğumu söyleyebilirim. Otomobilimizin zaten fabrika verilerine göre de 100 kilometredeki ortalama yakıt tüketimi 3.7 litre olarak belirlenmiş. Tam olarak bu değeri yakalayamasak da bu motor ve şanzıman seçeneğiyle çok yakın değerlere ulaşmak Citroen C3'te mümkün. Açıkçası eğlenceli bir otomobil arıyorsanız ve bu Citroen'in yeni modelleriyle beraber böyle ikonik tasarım felsefesi de sizi çekiyorsa mutlaka bu otomobili de bir deneyip bir test sürüşü gerçekleştirmenizi tavsiye ederim. Bir başka keyifli test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.